Lavalia Lavaş her yerde çünkü sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en yaygın ulaşım ağına sahibiz. Üstün teknolojili özel üretimlerimiz beş farklı kalite aşamasından geçip hava almayacak şekilde paketleniyor. Böylelikle lezzetinden hiçbir şey eksilmediği gibi besin değerini de korumuş oluyoruz. Siparişinizi artı dört dereceye sahip araçlarımızla kapınıza kadar getiriyoruz. Böylelikle lezzetinden hiçbir şey eksilmiyor. Lavalia, hamurunda lezzet var.